Merhaba örgü dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkonumdan sesleniyorum. Bugün Trabzon'da hava biraz kapalı. Bu yüzden e, videonun giriş bölümünü çekmek için ben balkonu tercih ettim. E, içeride çok karanlık çıkıyordu. O yüzden balkonu tercih ettim. Gelelim bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte örgü toka yapacağız arkadaşlar. Çocuklarımız için rengarenk cıvıl cıvıl tokalar yapacağız. Malum bahar geldi, yaz geliyor. Ee, inşallah korona da biter hayırlısıyla ve dışarıda gezmelere başlarız. Şöyle göstereyim size tokalarımı. Şu şekilde arkadaşlar metal çıt çıt aldım ve bunların kenarını örerek döndüm. Çok da şık bir hale geldiler. Çok tatlı. Birine şöyle papatya yaptım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle sade de kullanabilirsiniz. İstediğiniz renklerde de kullanabilirsiniz. Çok az, inanılmaz az ip gidiyor. E, parça iplerinizi bile kullanabilirsiniz. Yani on gram bile değil, yani iki üç gram bile sayılmaz yani buna giden ip. Size göstereyim. Mesela şu pembeye yaptığımız ip şu. Bundan bir tık daha fazlaydı işte. Şundan mesela iki tane bile çıkabilir. O kadar diyeyim, az gidiyor size anlatmak gerekirse. Ee, benim favorim arkadaşlar şu papatyalı olan. Ben papatyayı çok severim. Dilerseniz şöyle başımda da göstereyim nasıl durduğunu. Siz de ona göre tercih edersiniz. Sizin favoriniz hangisi ise yorumlara da e, bunu yazabilirsiniz. Yorumlarda da bekliyorum sizi. Şöyle öne doğru biraz takayım. Gözüksün. Şu şekilde. Gözüküyor mu? Şöyle arkadaşlar. Çok tatlı, çok şeker tokalar oldu. Siz de yapabilirsiniz. Farklı şekilde de kullanabilirsiniz, takabilirsiniz. Ben bu şekilde taktım. Ee, ayrıyetten şey de çok güzel olur. Çocukların saçını örüyoruz da şuralara falan ya da önlere falan takmak, o da çok yakışır çocuklara. Böyle e, bu arada Instagram hesabımı da takip etmek isteyenler için şu baş köşeye bir yere Instagram hesabımı da ekleyeceğim. Dilerseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz örgü çıt çıt toka yapacağız. Çok basit, çok pratik. Bakın şöyle elimde ne var burada? Şöyle elimde gözüküyorsa bakayım. Hı.
Elimde e, ufacık bir yumak var. Bu bile bu tokayı dönmeye yetecek, artacak bile. Şöyle aldığım sekiz liraya dört tane toka vardı. Bunları çerçeveliyorum. Çok da şık bir görüntü elde ediyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Siz de benimle birlikte bu tokalardan yapabilirsiniz. Şöyle ipimizi bir açalım. Öncelikle arkadaşlar şu araya bir giriyoruz. Şurayı uzun bıraktım. Şurada biraz kesikleri var. Bu yüzden uzun bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle içine doğru aldım ve bir tane zincir çektim. Tekrar içeriye girip bir tane daha çektim. Şimdi zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ben dört tane çektim arkadaşlar ama mesela sizin aldığınız tokaların şu kısmı, şu kısmı eğer genişse beş veya altı da çekebilirsiniz. Benimki o kadar geniş olmadığı için ben dört tane çektim. Sonra tekrar karşıya geçip burayı kapatıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Şimdi buraya aynı şekilde sanki ilmeklerin arasından alıyormuş gibi sık iğne yapıyoruz. Aynı karşı tarafta yaptığımız gibi şöyle içine batıyoruz. Aldım ve çıktım. Böyle. Burayı doldurana kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Gevşek olmasını, böyle delikli delikli durmasını da istemiyorum. Bu yüzden iyice içerisini dolduracağım. Şimdi arkadaşlar şu köşeye geldik. Yine aynı şekilde burayı da size göstermek istedim. Tekrar e, burayı da diğer kısımlar gibi dolduruyoruz. Tek hiçbir farkı yok. Arada bir zincir falan çekmiyoruz. Aynı şekilde oranın da kapanması için şu kısmı şöyle doldurup karşı kısma geçiyoruz. Şu kısma geçiyoruz. Burayı da bu şekilde dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, C C yaptığımız yerden itibaren şöyle bir, iki ve üç tane zincir çekiyoruz. Sonra bir tane ilmek atlayıp ikincisine ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde tekrar üç tane zincir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, ikincisine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, birincisine atlıyorum, ikincisine ilmek kaydırmamı yapıyorum. bir, iki ve üç. Birincisine atlayıp ikincisine yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlayıp geliyoruz sıra sonuna kadar. Yani şu kısmı komple dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar şu en son kısma geldik. Burada üç tane zincirimi çektim. Şöyle içerisine batıp burada C C yapıp burada işimi bitiriyorum. Şöyle ipimi çok az uzun bırakıyorum. Bakın kaldı bile ipim arkadaşlar. Yani bu iple bir tane daha rahat bir şekilde çıkar. Sonra ip tığımı şöyle çekip bırakıyorum. Şimdi bana bir iğne lazım. Nereye koydum? Bir dakika. Pardon, sizi düşürdüm. Evet, gördüm. Şöyle bir iğne var arkadaşlar. İğnemi şöyle şuraya geçiriyorum. Bir rüzgar çıktı. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurası şöyle yukarıda kalıyor ya. Yan taraftaki ilmeklerin içerisinden bunu geçiriyorum bir kere. Burayı düzeltiyoruz. Sonrasında şurası da şöyle ayrılıyor ya, bakın. Burayı da şöyle şu ilmeklerin içinden geçip, pardon şuradan geçelim. Şöyle geçip şuradan Devam edip burayı böyle birleştirdim. Sonra şu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Karşı kısma geçtim. Arkada ipin diğer ucu var arkadaşlar. Bunları şuradan bakayım, şunu şuradan alabilir miyim? Bu ipi mümkün olduğu derecede şu içeride bırakırsanız sizin için daha iyi olur. Ama şöyle iğne yardımıyla da ben çektim. Bu arada arkadaşlar bir düğüm atıyorum. Bu şekilde düğüm atıyorum ve bu ipi kesiyorum. Şöyle şu kısım mesela kalkıyor arkadaşlar. Bunu ben yapıştıracağım metal şeye, tokaya. Burası kalkmayacak. Şu şekilde iki tane tokam oldu. Şunda şöyle bir şey yaptım. Şuradaki e, arttırmaları biraz daha geniş yaptım. Bu daha geniş oldu. Yani kare formunu verdim. Bunu da vermedim. Onu da denemek istedim. Siz hangisini isterseniz, böyle isterseniz biraz daha fazla şuraları arttırabilirsiniz. İki tane de bir. Bir tane de bir. Bunu da yapmadım. O an unutmuşum onu. Bu şekilde arkadaşlar. Size bir süsleme yöntemi daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, süsleme yöntemini göstereceğim. Şöyle küçük papatyalar, çiçekler yapıp şöyle dikebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bakın, çok tatlı gözüküyor. Böyle farklı modeller de olabilir. Bu şekilde yapıp süsleyebilirsiniz. Ben böyle süsledim. Dilerseniz papatyanın e, tarifini de verebilirim. Yorumlarda bunu söyleyip dile getirmeniz yeterli. O zaman görüşürüz.